Selam arkadaşlar, Melih ben.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Bugün mezarlığı evrimsiz bir şekilde üçüncü ligde oynuyoruz. Bir arkadaş böyle bir challenge teklif etmiş bana. Desteği hazırladığım şu şekilde kafes ve şövalye evrimlerini çıkarttım. Haydi maça geçelim bakalım, deneyelim bu şekilde de kullanabiliyor muyuz? İlk rakibimizi bulduk. Black Flash klanından. Mükemmel telaffuz etmedim ama.
Konuş bakayım.
Şöyle bir kafesi bırakalım. Kafesle şövalyenin üstünde döngü işaretlerini görmeyince bir garip geldi. Şövalyeyi bırakalım, fazla hasar vermesin. Madencinin amacı zaten ufak ufak hasar verip hiç hasar yememektir. Böyle oynanıyor madenci desteleri. Şimdi ona bir zehir bırakabilirim. Bıraktım şöyle, belki geriden de bir kart atar diye. Zehirin içine kart tamam atmadı. Hmm, balon oynuyor sanırım. Buzcumuzun elimizde kalması gerekiyor. Şöyle bir mezarlık atacağım, biraz darlamam gerekiyor onu. Evet, kar topu evrimli, buna dikkat etmemiz gerekiyor bir de. Vurun oğlum iskeletler, gayet güzel. Şimdi buzcum elimde hala. Buzcu, yavru ejder, kafes, kasırga. Şu an elimde olan <laughs> dört kart. Balonu savunmamız için gerekli olan dört kart. Yani hepsi değil tabii ki de. İki tanesi olsa yeter. Evet, mesela burada bir ana kule aktivasyonu yapabiliriz. Arkadaki silahşörü şöyle alacağım Prens'le. Daha sonra balonu da ana kuleye çekeceğim. Evet. Gayet güzel. Dondurması yok. Ana kulemi <laughs> alamaz. O goblin biraz baskı yapıyor orada. Güzel. Aslında iksirim dolunca şöyle bir denenir mi ya? Hadi deneyelim ya. Hiç yapacağım bir hareket değil aslında bir x'te ama böyle bir yapasım geldi. Bomba kulesini gönderdi. Varille de temizledi. Yine iyi vuruyoruz bu arada. O da iyi iksir harcadı. Zarara geçmemiş olduk. Elimde buzcu hala var. Buzcu balonu yavaşlattığı için kuleye gelmesini engelliyor ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İşte madenciyle tahmin yaparsa buzcu madenciye bakar vesaire. İşimiz yaş yani. Kafesi bir tık önden attım. Silahşöre yem olabilir orada. Büyük buz büyücüyü attım. Evet, mesela rakip şu anda bunu yapabildi. Evrimli kartopu elinde bu arada. Silahşörle de şeyi kesti, buzcuyu kesti. Ona bir zehir atacağım. Sağ kuleye vurmasına keşke izin vermeseydik, şimdi tersten oynamaya başlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Soldan bir yavru ejder. Ortaya bir goblin kafesi. Şöyle bir buzcu. Buzcuyu bu sefer önden attım. Akıllandım. Kör noktada olduğu için silahşörü barbar variliyle almayı deneyeceğim orada. Balona bakın artık. Güzel. Silahşör ölmedin mi?
Yavru ejderi de gönderdim oraya. Silahşör öl artık. İyi de hasar vermiş bu arada. Madenciyle vura vura. Neyse bizim iskeletler gayet güzel vurdu. Şöyle bir kafes. Şöyle bir zehir. Tamam, gayet güzel şu anda. Hmm, buzcum da elimde. Şimdi şövalyeyi bıraktım. Güzel tahmin ettik. Şöyle bir buzcu. Kesinlikle tahmin yaptım arkadaşlar. Rastgele olmadı. Buna emin <laughs> olabilirsiniz. Buzcu yine aldı oradan. Evrimli silahşörü güzel kullanıyor. Karşıma çok gelmediği için alışık değilim. Zehri keşke basmasaydım. Neyse balon döndü. Balonu en sağdan bassaydı bu arada kafese dönmezdi. Yavru ejder de vuruyor. Çok güzel. Bırak bence ya buradan. Dönmez gibi hani. Silahşörü de kötü attın. Şöyle bir mezarlık artı varil yapınca bitmiş olması lazım. Zehire gerek var mı? Bekleyeceğim biraz. Evet, zehir atsaydık kaybedebilirdik diyeceğim. Alırız, tamam. Formaliteden bir kafes, bir buzcu ve zaten maçı kazanıyoruz. Şöyle bir kasırgayla hızlandırdım. Evet, ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Burada e, çok fark olur muydu evrimlerin? Tabii olurdu. Evrimli şövalye özellikle fark ederdi silahşörden hasar yemeyeceği için yürürken. Ama çok eksikliğini de çekmedik. İyi oynadık gayet. Şimdi ikinci maça geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci rakibimizi bulduk arkadaşlar. Old Timers klanından birisi geldi. Şimdi şöyle kafesi, kafesi bırakıyorum. Kafes evrimi dedim. Allah söyletti.
Abi eskidendi, eskiden.
Ana kulemizi açalım. Aktivasyonla başlayalım. Güzel oldu. Bir tık yanlış attık. O yüzden yo, aynı hasar verdi. Demek ki aynı hasar veriyormuş. Sağdan bir buzcu atasım var. Attım buzcuyu. Şimdi iksirim dolmaya yakın, yavru ejderi de atacağım. Hmm. Yani nasıl bir eşleşme olduğunu düşünüyorum. Çok da iyi bir eşleşme değil. Aşırı kötü bir eşleşme de değil. O cellata zehir atacağım. Yavru ejder de iki üç vuruş yaparsa alırız onu oradan. bir, iki, tamam. Daha sonrasında varil falan atarız. Önünü desteklerse alırız onu oradan. Şöyle kafes, şöyle bir varil. Gayet güzel. Ama yetmeyecek mi? Evet, yetmedi. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir. Neyse, atmayalım buzcuyu. Zaten geç kalacaktık. İksir kârına geçmiş oluruz. Hatta mezarlık atılır mı? Aynalı falan attı orada. İksir bayağı harcadı. Atalım bir mezarlık ya, deneyelim. İmparatoriçenin kara formunu attığı için üç iksiri kalmış oluyordu. Şu anda da iksiri bitmiş olması lazım. Doğun iskeletler. Çok kötü yerden doğdular be. Daha fazla hasar verebilirdik burada. Neyse, attım buzcuyu.
Buzcuyu atmasam vururdu gibi geldi ya. Çok kara formuyla karşılaşmadığım için tam kestiremiyorum. Kafes bırakabilirim iksirim dolunca. Tamam, tersten de gelecektir. O yüzden sağa meyilli attım kafesi. Seviyor rakip böyle aynalı atmayı. Evet, aynı şeyi denemedi. Aynı şeyi deneyip farklı sonuçlar beklemiyor en azından. Takdir etmek lazım. Sağdan bir, soldan bir yavru ejder. Sağdan bir şövalye. Kafesi döndürüp ortaya kafes atabiliriz tekrardan. Soldan yavru ejdere ne atacaksın? Tamam, bir zehir bıraktım. Bir de buzcu bırakıyorum oraya. Cellat da zehirin içine girdi. Şöyle bir varil. Arkaya attığı için yavru ejderi böyle attım. Şimdi bir atak deneme zamanı. Haydi bakalım ne atacaksın oraya. Okları var. Oklarını kullanabilir. Yetiştirdi mi? Yok, okları yetiştiremedi. Tamam, mükemmel hasar verdik. Zehir artı kasırgayı alıyoruz muhtemelen orayı. Şöyle kafesi de kullanacağım. Buzcu. Varili kullanmayalım şimdilik. Varili şöyle cellata karşı kullanmak istiyorum. Şövalyeyi de attım. iki yüz yetmiş iki bu vuruyor. otuz beş de bu vuruyor. Tamam, yine de önlemimizi alarak oynayalım. Şöyle bir kafes. Attım zehiri. Buradan vermek istemiyorum maçı. Hayır. Hayır lütfen. Vurma. Hayır.
Soğukkanlı Babli, ne yapıyorsun Babli?
Hayır.
Al sana hata işte. Bak bu da hata. Sen hayatında hata mı gördün lan? Ha, hata mı gördün?
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Evet, videodaki son rakibimizi bulduk. Eren diye biri geldi. Polis Meslek Yüksekokulu'ndan. İyi oyun diyelim. Maçı bırak, bırakacaksa bırakacağım. Yok, direkt başlamayı seçti. Tamam. Yalnız o e, madenci yine o taraftan atmaya devam edersen ana kulemi açarım. Eren kardeşim. Şimdi sağdan buzcu geldi. Atalım ona bir zehir. Buzcu da kuleye vursun ona vururken. Çok güzel olur. Evet, harika. Ya benim aklım önceki maçta kaldı arkadaşlar.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Yani o kasırgayı neden atmadım? Maçın tekrarını da izledim maçtan sonra. İşte bazen böyle hatalar yapabiliyoruz. Canım sıfır hatayla oynamak imkansız zaten bu oyunu. Önemli olan böyle e, işte ya ara vereceksiniz böyle sinir olduktan sonra. Tamam, madenci bu, bu kez çekeceğim. Ya ara vereceksiniz ya da hiç kafanıza takmadan oynamaya devam edeceksiniz. Sürekli düşünürseniz yok, gitmiyor. Bu oyun <laughs> öyle bir oyun değil.
Ee, şimdi bir vuruş daha yap ejder. Tamam, güzel. Amaçsız bir varildi. Keşke atmasaydım. Neyse, buzcuyu almış olduk. Şimdi duvar yıkıcı gelebilir. Kafesi hazırda tutuyorum. Evet, geldi.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Ne atacaksın o gobline? Güçlü madenci. Buzcuyu bırakalım. Buzcuyla şimdi terse gider mi acaba o güçlü madenci? Onu düşünüyorum. Tamam, buzcuyu koruyacağım. Şövalye. Denenir mi atak? Hadi deneyelim. Böyle agresif ataklar deneyesim geliyor bugün ya. Buzcuya vururken kuleye vuruyor mu? Vuruyor galiba yavru ejder kuleye de. Çok güzel. İskelet, evrim iskelet miydi? Orada bir şey araya kaynadı. Harika vurduk bu arada. Bu kadar vurmayı asla beklemiyordum. Gelebilir duvar yıkıcı yine. Bekliyorum. İksirim biraz boşa gidebilir. Yok, gelmedi. Tamam, bırakalım kafesi yine de. Sağ arkadan buz büyücü. Defans kuruyorum. Şöyle bir madenci tahmini. Çok güzel tahmin ettik. Kafesini oraya atacağını biliyordum zaten.
Bak sen paşama ya.
Şöyle bir buzcuya varil. Zehirini kullandığı için mezarlık. Mezarlığı tanklayamadık. Kötü oldu aslında. Neyse, biz de şöyle bir zehir atalım. Hem orada buzcuyu falan da vuruyoruz. Geliyor mu bu sefer duvar yıkıcılar? Geldi. İkisi de vursun oraya. Hayır, teki kuleye gitmesin ya. Hep böyle hatalar yüzünden var ya. Elimizde olan maçın şu an hakimiyetini vereceğiz neredeyse yani. Neyse, atalım mezarlığı tekrar, ne yapalım. Atak deniyoruz yani. Yavru ejdere odaklandı. İskeletler bir iki tane vurun bu oğlum. Geriden buzcu. Kafes. Şövalye. Yavru ejder. Sen niye kart atmıyorsun? on tane kart attım. Zehir geldi. Tamam. Yüklen yüklen yüklen.
Lay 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 lay. Yüklen yüklen.
Şöyle bir zehir. Evrim iskeletler orada ölür diye tahmin ettim. Evet, çok güzel. Bitirdik mi? Evet, bitirdik. Güzel maçtı. Aslında bu maçta da evrimler, evrimler olsa çok daha iyi olurdu. Yine de bence mücadele ediyoruz ya. Yani hakkını verdik diyebilirim videonun. Neyse arkadaşlar. Bugün evrimsiz mezarlık oynadık. Hiçbir evrim kullanmadan üç maç attık. İkinci maç içimde kaldı. Sağlık olsun. Hepsi her maçı kazanacağız diye bir şart yok zaten. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi davranın. Bay bay. Görüşmek üzere.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.